Sonunda ben de deniyorum ve çok heyecanlıyım. Şimdi beraber deneyeceğiz NYX'in bu Gloss Serum ürününü. Sonrasında da tint oluyormuş. İlk önce dudaklarımı birazcık çerçeveleyeceğim. Ürünü uygulayacağız. Renge bakar mısınız? Ürünün içerisinde vitaminler varmış. Dudaklarınıza bakım yapıyor nemlendirerek. Ürünün duruşu bu şekilde. Ürünü alma amacım tint olması. Biraz bekletip sonra üstündeki parlaklığı alacağız ve bakacağız ne kadar tint görünümü sağlayacak. Çünkü dışarı çıktığımızda bir şey yediğimizde falan şimdi bu gloss'u hemen gidecek. Sürekli gloss yenilemeyi çok seven bir insan değilim. O altta renk kalırsa, tint görünümü sağlarsa kurtarıcımız olur. Çünkü sürekli yenilemek olmuyor yani. Birazcık bekleteceğim. İyice ürün dudağına yerleşsin diye, tinti daha çok alsın diye bekletiyorum şu anda. Şimdi parlaklığını alacağım. Bir de test edeceğim. Elime geçmedi. Bu şekilde kalıyor sanırım. Ne kadar kalır tam bilmiyorum ama güzel süremedim şu anda. Buralara falan taşırmışım ama güzel sürümde güzel durur yani. Yani ben beğendim. Bu aralar ben çok tint kullanıyorum. Yani böyle ruj kullanmıyorum. Gloss tint kullanıyorum. Bu da ikisini karşılıyor. Hem gloss şeklinde kullanabiliyorum. Sonradan gittiğinde de tint olarak uygulayabilirim. Ben beğendim. Siz nasıl buldunuz?